Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sevgili Mehmet İdris Şahin hocamızın sizler için hazırlamış olduğu Evrenolog'la beraber Evren hocamızın İzmir'de, İdris hocamız da İstanbul'da Erenköy'de çok güzel kursları var. Bu arada kurs arayan öğrenciler için onları da tavsiye edeyim. Kendilerini takip edin. Şimdi güzel bir deneme yaptılar bize. Şöyle soruları da size göstereyim. Bu denemeyi biliyorsunuz ücretsiz paylaştık. Herkes çözsün diye yaklaşık 60 bin kişi indirmiş bu arada. Hani onun da bilgisini vereyim size. Bu denemeden de bir soru çözeyim istiyorum ama 2-3 gündür matematik soruları çözüyorum. Bir geometri sorusu çözeyim. Özellikle çizim sorularında şu 33'ü mü 32'yi mi çözsek? Şu 32'ye bakalım. Özellikle çizim sorularında problem yaşayabiliyorsunuz. Bakalım çözebilecek miyiz? Melik öğretmen şu etkinliği yapın, soruyu çözün demiş. Dik koordinat sistemini çizin demiş. Evet, X ve Y eksenlerini çiziyorum. Bir köşen orijin olsun. Ağırlık merkezin G10'a eksi 10 olsun. Bir üçgen çizdik. Aa, bu soruyu evet. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. Bir köşem orijinde A noktası. Burası orijin. Şurası B, şurası C. Şurası G ağırlık merkezi, şurası I diklik merkezi olsun. Hatta ona H dediği için ben de H olarak göstereyim. Normalde I ile gösteririz değil mi? H ile G arası birisi eksi 12'de birisi eksi 10'da. Yani şurası 10 birimse şurası 2 birim. Ağırlık merkezi 1'e 2 böleceği için 10, 2. Şurası da 3 birim olmuş oldu. Hocam bu üçgeni hemen nasıl oluşturdunuz? Şimdi 1. Arkadaşlar ağırlık merkezi ile diklik merkezi aynı noktaysa bu eşkenar üçgen. Aynı doğru üzerindeyse bu ikizkenar üçgen. Üçgenler fasikülümüzde de bunu söylemiştik. Dolayısıyla bir köşesi de A noktası olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgen. Şuralara da x, x diyelim. Şuralar alfa, alfa olmuş olsun. Peki. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? Bakın şimdi üçgenin analitik geometri ilişkisi bitti. Neden? Bu üçgenin alanı ne kadardır diyor. Bakın şimdi. Analitik düzleme böyle bir soruyu çizdirince normal bir çizim sorusu olsa daha rahat çizerdiniz. Yani bir ABC üçgeni çizin deseydi. Bu ABC üçgeninin deseydi diklik merkezi ile ağırlık merkezi arasında 2 birim fark var deseydi. Üçgenin alanını bulun deseydi belki bu soruyu daha rahat çözerdi öğrenciler. Bir de analitik düzleme sıkıştırdılar çünkü. Ama ÖSYM'nin neler sorabileceği hakkında size çok güzel bir öncül veriyor bu soru. Şimdi alanı nasıl bulacağız? Bir tek şuraların x, x olduğunu biliyoruz. Şu kenarların birbirine eşit olduğunu. Bakın arkadaşlar. Biz eğer ki şu bilgiye hakimsek ağırlık merkezi değil de diklik merkeziyle oluşturacağım dikler vasıtasıyla şöyle 3 parça oluşturacaksam açıortaydan eğer şurası açıortaysa ve şuralara mesela alfa alfa diyelim. Açıortaydan kollara atılan dikler birbirine eşit olduğuna göre şu sarıyla boyayacağım iki üçgen birbirine ne? Eş olmuş oldu bakın.
Soruyu çözmeden evvel şu hatırlatmaları da yapmak istiyorum. Bakın şu pembeyle boyadığım üçgenle şu üçgen birbirine eş olmuş oldu. Şu morla boyayacağım üçgende içeride de küçük bir ikizkenar oluşacağı için eş olmuş oldu. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın siyah kalemi alıyorum. Diklik merkezinden oluşan bilgilerden kaynaklı. Bakın şurası alfa ise şu açı beta. Ters açıdan şurası beta. Bakın burası da alfa oldu. Gördünüz mü? Alfalar taşınmış oldu. Yani şu küçük üçgenle bakın şu üçgen benzer olmuş oldu. Hatta bakın şuraya beta dersem alfa beta, ben neyi yakalamış oldum? Bakın şu üçgene bakın. Artık onun üzerinden ancak siyahla geçersem anlarsınız. Şu büyük üçgene baktığınız zaman o da bir alfa beta 90 üçgeni. Yani şunun tamamı beta. Alfa, beta ve 90 benzerlik varsa küçükte alfanın karşısı 3, beta'nın karşısı x. Bakın büyükte alfanın karşısı x, büyük beta'nın karşısı şu 10 birimin, bakın 10 birimin, 2 birimin ve 3 birimin toplamı olan 15. X kare 45, x 3 kök 5. Şimdi arkadaşlar bakın x 3 kök 5, 3 kök 5, taban uzunluğum 6 kök 5. Bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Yükseklik 15'ti. Taban 6 kök 5 bölü 2, ikiler sadeleşti. 3 kök 5 ile 15 çarpınca 45 kök 5 olarak buldunuz. Bu 2022 yılında sorulan sorumuza da benziyor. Şimdi siz her şeyden öte analitikte çizim sorusunda yine analitiğin içerisinde merkezler kullanılmış ama sihirli noktanın benzerlikle olduğunu, yani soruyu ben şimdi nasıl çözeceğim hocam, burada kaldım, bu şekli çizdim, devamı gelmedi noktasında o diklik merkezi verildiyse demek ki siz o yükseklikleri oluşturacaksınız. Bu soru ağırlık merkezi dengesine göre de yazılabilirdi. Demek ki diğer ağırlık, diğer kenarortayları çizmem gerekiyor şeklinde bir düşünce zihninizde olmalı. Hoş bir hatırlatma oldu. Teşekkür ediyoruz hocalarımıza bu güzel soru için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.